Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival Games bölüm altıya hoş geldiniz. Yanımda Ömer Arda Toksoy var. Soyadı Toksoy çünkü çok tok. Çünkü çok tok. Evet, biz hemen oyunumuza geçelim. Evlerin falan dünya silindi. Dünya silinmesinden de Ömer suçlu. Ömer, ağaç ev yapacağız, tamam mı?
Tamam, ben ne dedim lan? Hadi acil ev toplayalım. Hadi.
Tamam, geliyor. Ağaç topla.
Vurma döverim.
Ağaç topla, vurmam tabii oğlum. Uçan ada buldum zaten.
<laughs> Çok uçuyor.
Gerçek bak. Yukarıya bak, uçan adalar var bembeyaz.
Bulut lan onları da.
<laughs> Hayır, onlar uçan ada. Bulut diye bir şey mi var oğlum? Bulut diye bir şey varsa da görmedim. Ben yemek topluyorum. Sen ağaç evimizi yap.
Oldu canım. Başka bir yap.
Bol bol bir, bir kişiye yatak yapabiliriz. Bir de
Bende bir yün var.
o zaman üzgünüm, çok geç. Telafi edilemezmiş. Çok üzgünüm. Telafi edilmenin bir yolunu bulamadık. Oğlum iki tane daha koyun var.
Ne? Koyun.
Üçümüz ya...
Ay, ben bir tavuk öldüreyim. Acıkırım ben.
Bir yünüm oldu oğlum. İki yünüm oldu. Şimdi de üç olacak. Bekle.
Gel lan şuraya.
Gel lan şuraya.
Tavuk tavuk tavuk.
Ha, tavuğa diyor. Ben de bana ne dediğini zannettim. Bana deseydin sen bitmiş olurdun oğlum. Neredesin lan keçi? Benden kaçabileceğini mi zannettin?
Keçi değil ama koyun.
İşte koyun keçi ne fark eder oğlum? Üç yünüm var.
İki yünüm var. Hadi ben de bir koyun öldüreyim.
Bir, bir koyunu öldürdüm hadi. Öldürdüm, öldürmeye gerek yok. Ya da öldür, fazladan yatak yaparız.
Tamam.
O koyunu, iki koyun var oğlum, üç koyun var. Zengin olduk.
O koyun büyüsün siyah olmuyor değil mi onu?
Tabii. Ben öldürdüm.
Özür dilerim. Tamam. Hadi ben şunları bir yapayım.
Gel hadi, ağaç evin nerede? Ağaç evi yapmadın mı?
Daha yapacağız ağaç evi. Hadi.
Şuradaki koyunu da öldüreyim.
Bırak rahmetli olmasın.
<laughs>
Kırıp bulalım ağaç evi.
Ağaç ev.
Hadi kır, beraber kıralım hadi.
Tamam, şu koyunu öldürmeden olmaz.
Bana taş bul, taş. Aha taş buldum. Taş orada.
Taş buldun mu?
Evet bir tane. Oo.
Evet, şurada iki tane taş var. Kim koydu? Aa, lavmış lan. Sakın aşağıya düşme. Az kalsın geberecektim ulan. Az kalsın geberecektim. Az kalsın geberecektim.
Ama az kalmış.
Evet, gebermem az kalmış. Şu şu şey, şu tohumlardan kurtulacağım.
Allah'tan çok kalmamış. Aa taş. Aa taş. De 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 de.
Onun kazarsan ta taş lava düşer bak. Yemin ederim, hadi kaz lan. Az bak düştü. Şuradaki taşları kaz. Anasını. Yaklaşma üstünde.
Sana lavın. Bana toprak ver, toprak. Ha şuradan.
Bana tahta vermezsen yatak yapamam. Bana tahta ver.
Vereceğim. Yok.
Onun altında da lav varsa.
Aa!
<laughs>
İyi lan işte lav bakımından. Burak git su bul su.
Aha taş. Anam se... Oğlum nereden su bulacağım? Kovamız mı var? Demirimiz mi daha? Daha demir mi bulduk? Bir de su bulduk. Şu su, su, su yolu yapalım gel. Su yolu yapıyor. Arkan lava düştün değil mi? Bak su yolu da yaptım.
Evet.
Şansına. Gitti.
Of neredesin Burak? Bir daha senin yanına gel.
Ananı sikeyim. Taşın olduğu yerde ate ateş var.
Benim eşyalarım nerede? Lava mı düştü?
Tabii oğlum. Dikkatsiz dikkatsiz bakıyorsun. Tahta da vermiyorsun arkadaşlarına.
Hadi sen şu tahtayı kaz. Ben.
Crafting. Ben tahtayı kazıyorum.
Bence yeraltı ev yapalım ya.
Evet, yeraltı süper oluyor. Hatırlıyor musun? Mehmet Ali'ye Emirhan Toy hava atıyordu. Bak bizim abimiz var. Bak bizim bulamımız var. Bak bizim oğlumlarımız var. Hava atsınlar da görsünler. Onun Minecraft'ları şu anda düşük. Değil mi?
Hı. Gel lan domuz kardeş gel.
Oğlum. Basınç plakosu mu yapayım, buton mu yapayım?
Malsın, mal olduğun ikisini de yap.
Hey hele olan seni.
Bu domuz sıçıyor lan.
<laughs> Gerçek.
Ha koyun büyümüş. Adını ne koyalım?
Sıçan domuz.
Adını ne koyalım biliyor musun?
Beyaz beyaz göt.
Hayır, dümbük.
Evet, Dümbük Ali, Dümbük Ali.
Şaka lan şaka, dümbük değil.
Dümbük Ali olacak.
Hayır, Fahrettin.
Tam beyaz Ali. Evet, Nuri Nuri olsun, Nuri.
Fahrettin olsun.
Tamam.
Ben öldürüyorum Fahrettin'i.
Öldür.
Mezar yapalım iyice geliştikten sonra. Şöyle iki tane delik açayım ki burası Fahrettin'in mezarı olsun.
Bence de yakın olsun ha evimize.
Hmm.
Yoksa Fahrettin'i bir daha göremeyiz. Fahrettin ruhuna bir El Fatiha okuyun.
Burası Fahrettin'in mezarı.
Yorumlara yazarsınız Fatiha'yı.
Fahrettin.
Yorumlara yazmazsanız da içinizden okuyun. Şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum. on beş dakika oldu ha. O on beşi geçince videomuz yayınlamıyor. YouTube YouTube'e kanalı açmış. on beş dakikayı geç. Ama onu sağlamak için bir yöntem var.
Lan neredesin? Ben seni göremiyorum ya.
Toprağın içine yaptım oğlum. Ev yaptım toprağın içi.
Lan bu ağaç nerede kalmış lan? Bak bak. Ağaç bak.
Oğlum lan bir delik açtım işte, gel. Bak zıplıyorum.
Göremiyorum ben seni.
O lavın olduğu yer.
Lan nerede lan? Ben Fahrettin'in oğlu mezarın oradayım. Kazdığımız ağacın oradayım.
İşte o tarafta bir çukur var.
Ha gördüm.
Gördün mü? Bak zıplıyorum.
Şu bir domuzu öldüreyim.
Anasını tavşanı.
Hadi lan zamanımız bitmek üzere.
Seni gördüm, dümdüz gel.
Birazdan gece olacak. Sen ağacın var mı? Ağaç.
Oğlum ben buraya ne... Oğlum burada taş var. Kaz kaz kaz.
Demir bulalım demir.
Bana, bana bir şeyler koy chest'e. Bula bula bunu mu koydun? Flint istiyor musun flint?
Hadi iki tane sağda ya, yat, yünlerini ver, sağda yatak yapayım.
Ben de bir tane, bana bir tane yün al yap.
Ver.
Şu an bu bizim için bir barınak gibi bir şey oldu.
Evet. Evet oğlum. Şimdilik burada geçineceğiz.
Amacımız saray yapmak.
Saray mı?
Saray.
Oğlum yünlerin bir tane yün vermişsin oğlum. Diğer iki yünü sen mi aldın?
Hayır.
Sen de oğlum. Diğer iki yünü koysan da.
Düştü düştü şurada salak. Şurada.
Ya ben de diyorum bu iki yün nerede? İki yünü bulsak yatağını yaptım valla. Çekil oradan, yatağını koyacağım. Ha, mis gibi oldu evimiz. Şuraya bir fırın koymamız gerek.
Lan ben senin yanında yatmam geceleyin. Git şurada.
Nereye koyarsan koy oğlum. Bu tarafa koyma ama.
Ranza yapalım. Ranza ranza.
Evet, üstüne koy.
Çubuk. Şu çit yap. İki tane odun versene bana var.
Sandıkta yok, ağaç kazmamız gerek. Onu nasıl geri çıkacağız?
Ben merdiven yaparım. Hadi sen çık.
Gerekli değil oğlum ya.
Tamam bu ne? Bırak merdiven yapmayı.
Şimdilik bununla idare edeceğiz maalesef.
Hı hı. Kömür buldun mu sen?
Kömürler daha kö taş bile bulamadık oğlum. Bir de kömür diyor, Allah Allah. Gidip kömür, taş, diamond falan bir boklar bul işte.
<laughs> Diamond nasıl bulunuyor lan?
Bula bulamazsan pişsin işte. Ama yumurta buldum.
Döverim ben seni.
Evimizde tavuk.
Gerçekten de döverim, oyunda da döverim.
Evi, evimize ta, evimizde artık.
Bırak gerçekte de mi döveyim, oyunda da mı döveyim? Hangisi?
Ben vallahi şu cevabımı veriyorum.
Oo hadi ben bir şu tahtaya kazayım gelim.
Ama evimiz nerede?
Nerede?
Çıkar çıkmaz unuttuk.
Ben biliyorum lavın olduğu yerde.
Lavın olduğu yerde evimiz falan yok oğlum. Yemin ederim evimiz falan yok burada. Oğlum bak ben yalan etmiyorum.
Tamam ileri gideceğim. <laughs> Of saçmalama bırak evimiz olmalı gerek.
<laughs> Oğlum evimiz nerede? Oğlum ışık kalan gece oldu. Hemencik gel lavın olduğu yere. Evimizi sen bulacaksın vallahi, ben kaybettim.
Tamam ben biliyorum. Şu altı tane odunum var, çok iyi kullanmalıyız odunlarımızı.
Hadi evimiz nerede bul bakalım. Buradaki taşları boşu boşuna kırıyorum ha. Evimizi bulamazsan gitsin.
Hadi atla şuraya.
Atladım. Yat hemen.
Vurma lan.
Oğlum ben yatamadım.
Yatağımız nerede ulan?
Ben yattım.
Orada gamer. Lan benim yatağıma yatmışsın piç.
Ya yürü işte. Yatak mı yok?
Sikerim lan, sen yatağını koymamışsın. Sen yatağını koydun mu koymadın mı oğlum? Koymamışsın, gördün mü? Ben kendi yatağıma yatarım.
Vurma bana.
Ama oğlum yatağımı göremiyorum lan. Şu anda orada yatıyor muyum?
Bu benimki. Lan ben zarar yiyorum yatağıma yatınca. Bug olmuş.
Oğlum ben senin adını bile göremiyorum.
Ya yanına koyalım işte. Hı.
Oğlum ben yatamıyorum lan.
Ver ben yat. Hadi lan yat.
Lan hiçbir şey görmüyorum lan.
Işığı aç ışığı. Ha, şurada. Şurada bir tane yatak var.
Bak burada bir tane yatak mı var lan? Taş var. Aha buldum.
Şurada lan.
Aha buldum. Salak burada. Yat, yat ulan. Ananı baban.
Şurada tamam alta git. Ya.
Al sen. Sen beni götüreceğim varsa. O taraf mı?
Bu taraf.
Ama oğlum yatıyorum olmuyor. Bak yatak burada, görüyor musun?
Ver bana. Oturuyorsun çünkü.
Aha oturduğum için olmamış. Oğlum yatak şu tarafta. Oğlum benim yatağıma yatmışsın piç.
Salak yatmadım biraz. Onu uyu sen. Dış.
Aha gördüm, uyudum. on bir dakika olmuş. iki dakikamız var. Ben yattım.
on bir.
Sabah mı oldu oğlum?
Burayı senin matematiğini kim verdi? Karneni kim verdi?
Senin baban.
Salak.
Bunun babası dünyanın birincisi olmuş. Oğlum evin içine yumurta atıyorum.
Aa! Lava düşüyordum az kalsın.
Evin içine yumurta atıyorum ha. Atayım mı evin içine?
Bırak lavları kapat. Ben kapattım.
Evin içine yumurta atıyorum.
Salak mısın sen?
Hayırlı olursa, <laughs> hayırlı olursa. Belki tavuk çıkar oğlum. Nereden biliyor?
Tavuğun adı da Nuri.
Ama kaç, kaç.
Nuri koyalım tavuğun adını.
Ama kaç, kaçması imkanlı. Yok sonuna koyarız. Chest'te yirmi dört tane toprak, bir tane yumurta.
Ben bir zombi öldürmeye gideyim. Kılıç yapayım.
Bana da kılıç ya peşe. Tüm eşyaları kendisi saklamış piç. Sandığımıza koymuyor. Ağırlık sandığımıza koymuyor. Bir de diyor ki, oğlum biliyor musun benim annem zengin. Ama her şeyi yaptım.
Dur bir ne yapıyorsun sen yukarıya?
Yukarıyı camla kapatacağız ya.
Ne camı lan o kadar kum. Valla ben o kadar köm kömür yapmam. Camlar çok kömür istiyor.
Tüm toprakları senin temiz, sana temizleme görevi verdim. Tüm toprakları Nuri yani sen temizleyeceksin.
Benim adım Nuri değil.
Tavuğumuzun adı Nuri. Sen de tavuk değil misin oğlum?
Aa.
Ee, benim adım da İnek Tosba.
Aha çıkmadı, yumurta yaptım. Aa taş kılıç.
Aa, merdiveninizi yaptım. Evimiz süper oldu. Mis mis mis. Ama taş kılıcı gördüm.
Taş kılıcı yap.
Chest'imizde kaç tane var söyleyeyim mi toprak? otuz dokuz tane toprağımız var.
Oo! Sanki diamond gibi söylüyoruz.
<laughs> Domuz var. Öldüreceğim onu.
Şuradan gidip açalım. Ben aa örümcek ok yapalım, çok güzel.
Evet. Ben de şu yemekleri yiyeyim.
Ya da olta yapalım.
Ama acıkmışım.
Oo, Burak gelmiyor, Burak gelmiyor, Burak gelmiyor, geliyor.
İçinden. Ama ben geliyor. Arkadaşım orada piç piç bırakır mıyım?
Hı.
Öldürmüşsün zaten. Puantiyeleri ben alacaktım piç.
Lan e, şey yok. Bir şey yok.
Ama evimizi tekrar kaybettim.
Ben biliyorum onu.
Hayır, şaka şaka. Şimdi yeni ezberledim.
Lan of.
Bularsa.
Yay yok yay. Ne yay diyorum ya? İp yok ip.
İp yok mu? Tüh anasını.
Dur şöyle.
Senin babanı bacını. Ta kazma var mı sende?
Var.
Fırın yap oğlum, fırın fırın.
Yaparım dur. Oha bir tane daha var. Öldüreyim mi?
Oğlum fırın yapmazsan senin ananı babanı bacını.
Zırh yapalım. Zırh inek öldürelim. Gel lan. İnek.
On videoyu durdurak çünkü on beş dakikaya gelmek üzere.
Hayır ne on beş dakikası.
Ama on beş dakikayı geçince gerçekten olmuyor. Ben zannetmiyorum olur. O, o, Ömer.
Tamam o zaman ikinci bölüm hemen gelecek. Şu koyunu bir öldüreyim. Tavuk.
Evet dedi. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim.
Tavuk suyunu karşı.
Videoyu beğendiyseniz beğenin. Bu arada bir tane yumurta vurdum.
Ben şurada zıplıyorum.
Beğenmediyseniz beğenmeyin. Ve daha da çok Minecraft Survival Games gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ho onu söyledim ya.
Beğenmeyi diyeceksin. Dur sonuncu sonuncu.
Ve hoşça kalın.